Herkese merhabalar efendim. Bugün sizlere yapay zeka ile desteklenmiş üç oyunlaştırma aracından bahsedeceğim. Hepsi birbirinden eğlenceli ve kullanımı basit araçlar. İlk aracımızın adı ChatGPT'nin içindeki özel olan EduScape G P T. Bu araç öğretmenlerin hızlıca eğitsel dijital kaçış odası oluşturmasına yardımcı oluyor. ChatGPT'ye girdiğinizde soldaki çerçevede G P T'ler kısmına basıyorsunuz. Oradan EduScape diye aratıyorsunuz. Karşınıza çıkan ilk G P T'ye basıp oyunu kurmaya ve oyunları tasarlamaya başlayabiliyorsunuz. Girdikten sonra sınıf seviyesi ve ders konusunu yazıyorsunuz. Yapay zeka size ipuçları, kilitli görevler ve final bulmacasını içeren bir senaryo sunuyor. Hatta bu oyunu hangi siteler üzerinden oluşturabileceğinize dair örnekler veriyor ve adım adım destek sağlıyor. Oluşturduğunuz kaçış oyunu grup etkinlikleri, konu pekiştirme, yaratıcı düşünme, problem çözme gibi beceriler için de kullanabilirsiniz. İkinci oyunlaştırma aracımız ise yine ChatGPT'nin içerisinde G P T'ler arasında olan Game Creator. Yine aynı şekilde G P T'ler bölümünden girerek onu aratıp ilk çıkana tıklayıp sonrasında da size özel bir masa oyunu oluşturabilirsiniz. Sadece oyun temasını ve hedeflerini yazmanız yeterli. Eğitsel hale getirmek de oldukça kolay. G P T'ye girdikten sonra örneğin beşinci sınıf fen bilimleri dersi için gezegenleri öğrenmeye pekiştiren bir masa oyunu oluştur gibi bir komut veriyorsunuz. O da size kurallar, kart örnekleri, oyun tahtası gibi her şeyi hazırlıyor. Hatta görsellerini bile üretiyor. Bunu ne için kullanabilirsiniz? Tekrar etkinlikleri, küçük grup çalışmaları, yaratıcı ödevler için kullanabilirsiniz. Üçüncü aracımız ise benim en sevdiğim, hatta benim de danışmanlığını yaptığım Fedu A I. Klasik quiz sistemlerini değiştirip öğrencilerinizi tam anlamıyla öğrenme oyunlarının içerisine çeken bir yapay zeka platformu. Sadece sorularınızı giriyorsunuz. Hatta sistem kendi sorularını da hazırlıyor. İster Türkçe, ister İngilizce sistem bu soruları seçtiğiniz oyun formatına çeviriyor. Bowling, yarış oyunu, boss battle, puzzle, tower defense, basketbol gibi onlarca farklı oyun türü sizi bekliyor. Her doğru cevap ya bir karakteri ileri taşıyor ya da bir canavarı yeniyor. Üstelik grup çalışmasına da uygun, iki kişi aynı anda oynayabiliyorsunuz. Hem tek kişilik hem de takım halinde de oynayabilirsiniz. Oyunlar sadece eğlenceli değil, dikkatlice tasarlanmış, pedagojik olarak da güçlü yapılar sunduğunu söyleyebilirim. Ne de olsa ben tasarladım. Öğrencilerinizin bayılacağına da eminim efendim. İşte sizinle paylaşmak istediğim üç oyunlaştırma aracı, yapay zeka destekli araçlar bunlardı. Hepsini bir deneyin. Önerilerinizi, yorumlarınızı tabii ki her zaman bekliyorum efendim. Eğer sizin de varsa paylaşmanızı çok isterim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.